Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine çok faydalı ve bilgilendirici bir paylaşımla karşınızdayım. Kış için sarımsağı dolapta nasıl muhafaza ediyorum? Bugün sizlerle onu paylaşmak istedim. 5 kilo kadar sarımsağım var. Onları soydum, kabuklarından arındırdım. Hafif de suya tuttum, yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Şimdi ben 5 farklı yöntemle muhafaza ediyorum. Sizlerle onu paylaşmak istedim. Ama ilk önce sarımsağı nasıl temizledim, nasıl bu hale getirdim onu anlatayım. Sarımsaklarımı önce suya ıslattım. 20-25 dakika kadar suda beklettikten sonra zaten soymak çok kolay oluyor. Daha sonrasında da kabukları kendiliğinden soyulduktan sonra hafif suya tuttum ve şu an karşınızda sarımsaklarım. Yani ilk yapacağım işte şöyle göz kararı birazcık sarımsağımı robotun içine bırakacağım. Robottan geçireceğim şöyle. Yaklaşık 2 dakika kadar robottan geçirdim. Şu şekilde püre kıvamında oldu. Çok fazla sulandırmayalım. Hemen birazcık da göz kararı bir tatlı kaşığına yakın tuz atıp karıştırıp hemen saklama poşetine yerleştireceğim. Bu şekilde muhafaza edebiliriz. Bunun kullanımı çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Hemen saklama poşetimin içine de bırakayım. Bunu da ölçü vermiyorum. Göz kararı yaptım. Hemen şöyle ben iki poşet yapacağım. Elimle de yassılayacağım ki hem dondurucuda yer kaplamasın hem kullanırken bana kolaylık olsun istiyorum. Evet. Hemen şöyle de bıçağımın ters tarafıyla da şöyle şekil vereyim. Kullanacağım zaman büyük kolaylık. Bu şekilde arkadaşlar. İlkini böyle yapıyoruz. Yöntem 1 bu sarımsak saklamada. Bunu hemen şöyle kenara alacağım. Kalan sarımsağımı da yine bir buzdolabı poşetin içine bıraktım. Yine elimle yassılıyorum.
Bunu yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Donduktan sonra kırılması daha kolay olur diye düşündüğüm için bunu bu şekilde yapıyorum ve poşetin ağız kısmını şöyle altına kapatıp hemen diğer sarımsağımın üzerine bıraktım. Şimdi geçelim ikinci sarımsak saklama yöntemimize. Kavanozda saklayabiliriz. Küçük kavanozda saklarsak bizim için daha kullanışlı olur. Çünkü sarımsak kavanozda beklediği zaman, uzun süre beklediği zaman yumuşama olabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca sarımsağı kavanozda saklayacaksak küçük kavanozlarda saklayalım. Ve bu şekilde yeterli oluyor. Üzerine de zeytinyağımı şöyle dökeceğim, size de göstereyim. Şu şekilde üzerine gelecek kadar dökmemiz yeterli oluyor. Zeytinyağını ekledikten sonra hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar üzerine kekik ve bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Bu baharatları ilave etmemin sebebi de sarımsağı kullanabildiğimiz gibi dökmüş olduğumuz zeytinyağını da salata gibi, pizza gibi yapmış olduğumuz yiyeceklerde kullanabiliriz. İnanın bana harika bir aroma veriyor sarımsağı. O yüzden mutlaka kekik ve karabiber de ekleyelim. Dediğim gibi yapacaksak da küçük kavanozlarda yapalım. O şekilde muhafaza edelim diyorum. Hemen kavanozumun kapağını kapatacağım ve sıfır kapak kullanmaya özen gösterelim. Şu şekilde ikinci yöntemimiz de böyle arkadaşlar. Gelelim üçüncü yöntemimize. Şöyle salata kutularında muhafaza ediyorum. Dondurucuda genellikle de en çok tercih ettiğim yöntem bu yöntem. Kullanımı çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok rahat ediyorum ben bu yöntemi kullanırken. Hiç bekletmeden yemeklerimde kullanabiliyorum. Hemen şöyle yine göz kararı koyduk, doldurduk kutumuzun içine. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu şöyle ilave edeceğim. Tuzu ilave etmemin sebebi de donduktan sonra sarımsak birbirine yapışmıyor. Kapatıp sallayalım ki tuz tamamıyla sarımsaklara içine geçebilsin.
Bu şekilde sarımsaklarımı çok uzun süre muhafaza edebiliyorum. Uzun süre kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer bir yöntem de turşu olarak saklıyorum. Turşu olsa dahi dilediğiniz her yemekte kullanabilirsiniz. Cacık yaparken kullanabilirsiniz. Yine kavanozumun içine doldurdum sarımsağımı. Bir yemek kaşığı kadar kaya tuzumu ilave ettim. Bir su bardağından eksik. Yani yarım bardaktan birazcık fazla elma sirkesini de kavanozumun içine şöylece döktüm. Turşuma bir tatlı kaşığına yakında limon tuzunu ilave ettim. Sarımsak turşusunda ben elma sirkesi kullandım. Üzüm sirkesi de olur. Olur ama üzüm sirkesinin rengi biraz daha farklı olduğu için elma sirkesi kullanmak daha doğru geliyor diye düşünüyorum. Elma sirkesi çünkü çok daha beyaz oluyor gördüğünüz üzere. Üzerine de arıtma suyu ya da hazır suyunuz varsa mümkün olduğunca ya da kaynatma suyunuz varsa onu da kullanabilirsiniz ama çeşme suyu kesinlikle kullanmayın turşularınızda. Hemen kalan kısmı da arıtma suyuyla doldurduktan sonra kavanozumun kapağını sıkıca kapatıyorum. Serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edeceğim turşumu. Beşinci yöntem olarak da sarımsak tozu yapabiliriz. O şekilde saklayabiliriz ama evlerde çok yapılıp tüketilen bir durum değil. Genelde lokanta ve restoranlarda yapılıyor. Fırında sarımsak kurutuluyor. Daha sonra rondodan geçirilerek toz haline getiriliyor. Bu şekilde kullanılabiliyor ama evlerde kullanılan yöntemler bu şekilde. Bu şekilde de ben muhafaza ediyorum. Yani sizlerle de bunları paylaşmak istedim. Kutudaki sarımsaklarıma tuz ilave ettim ve yapışmasını önledim. Onları o şekilde dondurucuya yerleştireceğim. Rendelenmiş, robottan geçirmiş olduğum sarımsağım var. Yani dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Zor olur, robot daha kolaylık. Bunları da bu şekilde dondurucuma yerleştireceğim. Yemek yapacağım zamanlarda sizlere yine göstereceğim nasıl kullanımının olduğunu. Şu şekilde turşu olarak tüketebiliriz dedik. Hazırladık. Bir de kekik, karabiber, zeytinyağından oluşan güzel soslu bir sarımsak hazırladık yine. Onu da salatalarımızda, pizzalarımızda, her şeyde kullanabiliriz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kışa uygun harika bir video. Ben bu şekilde muhafaza ediyorum. İşinize yarar. Siz de videomu izleyip uygulamalı bir şekilde kullanırsanız sarımsaklarınızı çok sevinirim. Yorumlara yazın. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla şimdiden kış hazırlıklarında hepinize Rabbim kolaylıklar versin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.